Merhaba arkadaşlar. Katı cisimler konusunda silindiri halletmiştik. Şimdi sıra geldi koninin konu anlatım kısmına. Hadi başlayalım. Dik koninin açılımını vermiş. Gördüğünüz gibi şuradaki TAB dediği daire dilimi, yanal yüzey. Gördüğünüz gibi burada da O merkezli ve R yarıçaplı da koninizin tabanı oluyor. Çeşitli bilgiler vermiş. TA uzunluğuna A demiş ki bu L olarak da kullanılıyor çoğu yerde. Koninin ana doğrusu diye bir ifade var. Buna biz koninin ana doğrusu diyeceğiz tanım olarak. R'ye de tabandaki haliyle koninin taban yarıçapı diyoruz. Ve şekilde AR alfa değerleri arasında şöyle bir bağlantı varmış. A uzunluğuyla yani koninin ana doğrusuyla şuradaki merkez açınızın çarpımı R ile 360'ın çarpımına eşit oluyormuş. Şimdi bunu bu şekilde ezberlemek yerine şöyle bir çıkarım yapmak istiyorum. Şimdi siz bana bu AB uzunluğunu bulabilirsiniz. Yukarıdaki TAB daire diliminden. Nasıl bulursunuz? Hemen yazalım. Deriz ki bu daire diliminin çevresine göre 2 pi r ki R'si A çarpı merkez açı bölü 360 dersiniz. Şuradaki yay uzunluğuna. Bu yay uzunluğu aynı zamanda şekil kapatıldığı zaman şuradaki tabandaki R yarıçaplı dairenin üzerine gelir. Yani şekli kapatırsınız ki şöyle bir koni çizelim. Burası tabanı. Şurası bakın tabanı. Taban dairesi. Bu nasıl kapanıyor? A ve B üzerine gelecek şekilde kapanıyor. Dolayısıyla burada az önce bulduğunuz yay uzunluğu aynı zamanda O merkezli R yarıçaplı dairenizin çevresine eşit olur. Yani 2 pi R dersiniz. İşte buradan 2 pi'ler sadeleştiğinde A çarpı alfa eşittir R çarpı 360 olarak bulunur. Ki bu A'ya L demiştik ya, çoğu yerde şu şekilde de karşınıza çıkar bu. Alfa bölü 360 eşittir R bölü L şeklinde. Bu konuya özgü güzel bir çıkarımdır. Ama dediğim gibi yani herhangi birisini ya bunu ya bunu ezberleyebilirsiniz. Ya da ben boş yere niye formül ezberleyeyim ki diyerek hareket edecekseniz açık halini görüyorsunuz şu an. Şuradaki AB yayının uzunluğu tabandaki dairenin çevresine eşit olacaktır. Bu şekilde de bulabilirsiniz ezberlemeden.
Şimdi geçelim bir sonraki kısma. Yüzey alanı diyor. Dik dairesel koninin yüzey alanı. Biz nasıl buluyorduk yüzey alanını? Şöyle bir boşluğumuz varsa yazalım. Hatta şu yukarıya yazalım. Hatta şunu da hatırlatalım. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. İstisnası neydi? Ucu sivri şekillerde ki koni de bunlardan bir tanesi. Bulduğumuz taban çarpı yüksekliği 3'e bölüyorduk. Yüzey alanı nasıl bulunuyordu? Yanal alan artı taban alanıyla yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklikti. Şimdi gelelim koninin yüzey alanını nasıl buluyormuşuz bakalım. Tabii ki de yine ne yapacağız? Yanal alan diyeceğiz değil mi? Bakın taban alanı artı yanal alan demiş. Hemen şu aşağı yazalım. Koninin yüzey alanı için yanal alan artı taban alanı. Şimdi taban alanı kolay. Çünkü taban ne? Gördüğünüz gibi daire. Dairenin alanı da pi r karedir. Silindirdeki gibi 2 ile çarpacak mıyız? Hayır, çünkü burada bir tane tabanınız söz konusu. Yanal alan ne dedik? Tabanın çevresi çarpı yükseklik. Hadi bulalım. Tabanın çevresi, yani buradaki dairenin çevresi 2 pi r çarpı yükseklik diyeceğiz. Bakın yanal alan yan yüzeyin alanıydı ya. Bakın yan yüzey burası. İlk şekilde de göstermiştik zaten yanal yüz diye. Yanal yüz dediğiniz yer burası. Tabanın çevresi çarpı yükseklik diyeceksek buradaki yüksekliği A olarak alacağız. Ki hatırlayın daireden. Bu kırmızı ile çizdiğim şekilde daire diliminin alanını bulurken biz bunu üçgene benzetiyorduk. Ve diyorduk ki yay uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2 idi buranın alanı. Yani yay uzunluğu çarpı yükseklik yarıçap bölü 2 olarak bulunuyordu özel olarak. O zaman biz koninin yanal alanını bulurken taban çevresi çarpı yüksekliğine A dedik ama kesinlikle ve kesinlikle bunu 2'ye bölmeyi unutmayacağız. Ki 2'ye bölündüğünde pi r a olarak bulunur ki bu da koniye özgü yanal alan bulma şeklidir. Pi yarıçap ana doğru çarpıldığı zaman size koninin yanal alanını verir. Bir kez daha söylüyorum. Buradaki en önemli kısım yanal alan bulunurken şuradaki bölü 2. Çünkü koninin yan yüzeylerini üçgene benzetirseniz, ki üçgenin alanıyla da bulunuyor dedik yanal yüzey. Şurada gördüğünüz daire diliminin alanı. 2'ye bölmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağız. Dolayısıyla sonuç olarak yüzey alanı Koninin yüzey alanı kısaca pi r a çarpı pi r kare ile bulunur. Ama tabii ki de yine ezberlemiyoruz. Tek bileceğimiz yüzey alanı bulurken yanal alan artı taban alanı. Bir tane taban var, pi r kare, problem yok. Yanal alan neydi? Tabanın çevresi çarpı yükseklikti. Taban çevresini 2 pi r ile, yüksekliği de zaten ana doğrusu olan a olacak. Yine söylüyorum, 2'ye bölmeyi unutmayacağız. Çünkü yan yüzeyler üçgen gibi değerlendirilecek. Dolayısıyla bu konide ve aynı zamanda piramitte de ikiye bölüyoruz yanal alanı bulurken. Çünkü onun yanal yüzeyleri zaten üçgen. Tek dikkat etmemiz gereken kısım alanıyla alakalı. Bunu da atlamayacağımızı düşünüyorum. O yüzden şuraya da şöyle bir yıldız koyalım. Evet, son durumdaki halinde zaten biz de söylemiştik. Burada da paylaşmış. Şimdi kesik koni ile alakalı kesik koninin hacmi diye bir şey vermiş. Ama bununla uğraşmayacağız. Ben soru çözümleri üzerinde size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Niyetim olabildiğince az bilgi, çok iş. O yüzden geçiyorum dik dairesel koninin hacmine. Hacim için ne dedik? Bir kez daha hatırlayalım. Taban alanı çarpı yükseklik. Ama koninin ucu sivri olduğu için bölü 3. Taban alanı taban daire olduğu için pi r kare çarpı yükseklik h bölü 3 ile bulunur. Ki burada da gördüğünüz gibi aynısını söylemiş. İşte bu. Hacimde gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Hacim her zaman çok daha kolaydır. Sıkıntı yaratan şey alan olur. Özellikle istisnai durumları olan koni ve piramitte. O yüzden alan çözerken dikkatli olacağız. Ama hacimde problem yok. Taban alanı çarpı yükseklik. Koninin ucu sivri olduğu için, kısacası aslında tek taban olduğu için bölü 3 diyeceğiz. İşte koni bu. O zaman ben hemen ilk testimizle başlıyorum. Soru 1. Taban çapı AB 10. Yani yarıçaplar 5. Ve yüksekliği 12 olan. Şimdi koninin yüksekliği 12. Yan yüzeyin değil. Dolayısıyla bu yükseklik T'den merkeze inen şu dikme olan 12 olacak. Dolayısıyla 5 12'den 13 bulacağız. 13'e ne diyeceğiz biz? Az önce söyledik. Koninin ana doğrusu. Devam ediyoruz. T noktasında bulunan bir böcek. Evet, klasik. Yine böyle gezmeceli en azlı hipotenüsü sorular. Koni yüzeyinden yürüyerek koninin bulunduğu masanın üzerine inecektir.
Koninin yüzeyinden yürüyerek koninin bulunduğu masanın üzerine inecektir. Buna göre böceğin yürüyeceği yol en az kaç santimetredir? Belli, bulduk zaten 13. Neden 13? Yüzeyden inecek. Alın size indi 13. B'ye inmesin. A'ya insin. Fark eden bir şey var mı? Yok. Yine 13. Hatta şuradan şöyle tabandaki şuradaki C noktasına insin. Değişen bir şey var mı? Yok. Yine eğer siz burayı bağlarsanız burası da 5 olacak. Burası dik olduğu için yine ne gelecek? 13. Kısacası her türlü durumda yüzeyden inecekse ne kadarlık bir yol alacak? 13. Ama burada yüzeyinden yürüyerek değil de direkt olarak inebilir deseydi şuradan hemen aşağı inecekti ve 12 birimlik yol alarak masa yüzeyine ulaşacaktı. Kısacası burada çok böyle hipotenüsle falan uğraştırmadı bizi. Koninin nesini istiyor? Ana doğrusunu. Zaten silindirden de böyle 5 tane test çözdük ya, içlerinden artık soru tarzlarıyla alakalı bir şeyleri fark etmiş olmamız gerekiyor. Burada bize eviriyor, çeviriyor ama yine bildiğimiz şeyi soruyor. Önemli olan o ne sorduğunu soruda anlayabilmek. Onu hallettikten sonrası çok da büyük problem taşımıyor. İşte birinci sorumuz bu şekildeydi. Gelelim ikinci sorumuza. Açık bir koni verilmiş. Ana doğrusunun uzunluğunu soruyor. Şimdi formülden bulabiliriz. Ama formülü bilmiyormuşuz gibi davranacağız. Çünkü ben bilmiyorum. Ezberlemiyorum da, çok da benim için önemli değil. Ana doğrusu dediği uzunluk şu yanal yüzeydeki daire diliminin yarıçapıdır. Yani aslında burası A'dır ya da L'dir. Her türlü ifade edelim biz burayı. Şimdi nasıl buluruz? Açık haldeki biz bu AB uzunluğunu bulabiliyoruz. 2 pi, ben L diyeyim ana doğruya. 90 dereceniz var gördüğünüz gibi. Yani 4'te birlik çeyrek bir yay uzunluğu olacak. Bu AB uzunluğu eşit olacak. Katlandığı zaman nereye karşılık gelecek? Taban yarıçapı 2 olan dairenin etrafına. Dolayısıyla 2 pi R'ye karşılık gelecek. İşte bu kadar. İkileriniz, pi'leriniz gider. Buradan da L eşittir 8 olarak bulunur. Gördüğünüz gibi gayet basit. Formülü ezberlemeniz daha büyük sıkıntı. Ha, ben ezberledim. Alfa bölü 360 eşittir R bölü L. Problem yok. Ya da neydi o az önceki? İşte A çarpı alfa R çarpı 360. Zaten bu üsttekinin içler dışlar çarpımı yapılmış hali. Buradan da direkt olarak değerleri yerine koyarak çıkartabilirsiniz. Ama zaten bunu bulmayı biliyorken ekstradan bir formül daha ezberlemenin hiçbir anlamı yok.
Diyorum ve geçiyorum. Soru 3. Sözel bir soru. Bir dik koninin yanal alanının taban alanının oranı 5/4'tür. Şimdi yanal alanını bulalım. Taban çevresi 2 pi r çarpı yüksekliği neydi? L, yani ana doğru, ama yan yüzey üçgen olduğu için bölü 2 demeyi unutmayacaktık. Yani pi r l. Pirildi, pırıldı, böyle kısaca da şeyler söyleniyor saçma sapan. Haberiniz olsun, hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Taban alanının oranı. Taban alanı pi r kareydi. Hemen şuraya pi r kare yazalım. Oranladığımızda 5/4 oluyormuş. O zaman burada pi'ler ve r kare ile L, r kare ile üstteki r'ye gittiği zaman L bölü R'nin 5/4 olduğunu biliyoruz. Bak hemen çizeyim bir tane konu. Koni çizelim. Her zaman gibi konuşamıyoruz. L'si 5K ise R'si burada 4K oluyormuş. O zaman ben bir dikme indirdiğim zaman, yani yüksekliği için 3K derim. 3, 4, 5 üçgeninden ki sorunun devamına bakacak olursanız yüksekliğin 6 santimdir diyor. Yani 3K'mız 6'ymış. O zaman 5K'mız 10, 4K'mız da yani yarıçapımız da 8 olarak bulunur. Taban alanı yarıçap 8'di. Pi r kareden 64 pi'dir deriz. İşte bu kadar. Özel olarak yine bunu pırıl piril artık her neyse ezberlemeye de gerek yok. Çünkü yanal alanın taban çevresi çarpı yükseklik olduğunu artık biliyoruz. Sadece koninin yan yüzeyinin üçgen olduğu için, daha doğrusu üçgene benzediği için ikiye bölmemiz gerektiğini unutmayacağız. Ekstra da şu kısmı ezberlememize gerek yok. Çünkü ne kadar çıkarım yapabilirsek, bu güce sahip olursak yaratıcılığımız o düzeyde gelişir ki bizim de isteğimiz, beklentimiz bu yönde. Geçelim. Testi hemen bitirmek istiyorum. Taban alanı 9 pi. Pi r kareden taban alanı 9 pi geliyorsa yarıçap ne olur? 3. Hacmi 12 ki taban alanı çarpı yükseklik ucu sivri olduğu için bölü 3'ün 12 pi olmasını istiyormuş. Pi'leriniz gider. 3h 12 ise h'ımızı da 4 olarak buluruz. Yani buradaki yüksekliğimiz de 4 olur. 3, 4, 5'ten L'miz yani ana doğrumuz da 5 olarak bulunur. Yanal alan.
Hemen bulalım. Neydi yanal alan? Tek tek yazıyorum bakın her defasında. Taban çevresi çarpı yükseklik. Tabanın çevresi 2 pi, R'sini kaç bulmuştuk? 3 çarpı yan yüzeyin alanını buluyoruz. Bakın yanal alanı buluyoruz. Yanal alanı bulduğumuz için yanal alanın yüksekliği de koninin ana doğrusu olan L oluyor. Yani 5. Ama bölü 2 demeyi de unutmuyoruz. Çünkü yan yüzey bir nevi üçgen. İkilerimiz gittiğinde de 15 pi olarak bulunuyor yanal alan. Sözel olarak bir kez daha ifade edeyim. Buradaki 4 H dediğimiz koninin cisim yüksekliğidir. Ana doğru dediğinizde koninin yanal yüzey yüksekliğidir. Yani yanal alanı bulurken yükseklik olarak L'yi, hacmi bulurken de yükseklik olarak H'ı kullanıyoruz. Ve geçiyoruz 5. sorumuza. Evet. Döndürme. O zaman da söylemiştim. Silindir, koni ve kürede fazla fazla bunu sorarlar. Evet. AB kenarı etrafında döndürüyor. O zaman biz ne dedik? Silindirde de bunu konuşurken AB'ye göre simetri alacağız ki burada simetri almamız kolay. Sadece C'nin AB'ye göre simetriğini alacağız. Ve buraya C üssü diyeceğiz. Buraya da 6 diyeceğiz. Hop bağladık. Ama bu dönüyor. 360 derece dönüyor. Yani şöyle ve şöyle dönüyor. Yani bir nevi koni oluşturuyor ama oran sormuş. AB kenarı etrafında dönerse V1 oluyormuş. Tamam. Şimdi biz AB etrafında döndürdük. Ne oluştu? Gördüğünüz gibi koni. O zaman V1'i bulalım. Hacim V1. Taban alanı pi r kare çarpı yüksekliğimiz burada 2. Ucu sivri bölü 3. Burada ne geldi? 24 pi. V1'imiz. Daha sonra bakın BC kenarı etrafında 360 derece döndürüyor. O zaman BC kenarı etrafında 360 derece döndüreceksek A'nın BC'ye göre simetriğini almamız gerekiyor. Buraya A üssü diyeceğiz. Buraya da 2 diyeceğiz. Şöyle bağlayacağız. Simetriğini aldık. Ama sadece simetriğini almamız yetmiyor. 360 derece dönüyor ya. Yani buradaki A buradaki A üssüne, buradan da şöyle dönüyor. Bakın yine ne oluştu? Koni oluştu. Ama bu sefer oluşan V2 hacminde koninizin taban yarıçapı 2. Yani taban alanı pi r kare çarpı yüksekliğinizde ne oldu? 6. Tabi ucu sivri olduğu için yine bölü 3. Buradan da 8 pi bulduk.
Bizden istediği V1 bölü V2 idi. Cevabımız da kaç geldi? 3. Bir kez daha 360 derece ya da herhangi bir açıda dönme sorularında biz önce simetriğini alıyoruz. Hangi kenara göre dönüyorsa. AB'ye göre dönüyordu. C'nin AB'ye göre simetriğini aldık. Bir sonrakinde BC'ye göre dönüyordu. A'nın BC'ye göre simetriğini aldık ve döndürdük. Önemli olan şuradaki dönme işleminin dairesel bir hareket olduğunu görebilmemiz. İki şekilde de koni oluştu. Konilerin hacimlerini bulduk ve oranımız da 3 geldi. Güzel. Ve bu testin son sorusunu çözelim. Dersimizde bitirelim. Sonra bir dahaki derste zaten testlerimize devam edeceğiz. Oh maşallah. Döndürmede çığır açmış durumda şu an. AB etrafında 360 dönüyor. V1. DC etrafında 360 dönüyor. V2. AD etrafında 360 dönüyor. V3. Zaten aslında bu soru bir derslik bir soruymuş. Hadi başlayalım. Bunu üstteki gibi tek bir şekilde üzerinde yapmayacağım. Ayrı ayrı değerlendireceğim. Şimdi önce şöyle yapalım. Birazcık daraltalım. Şu üst kısmı temizleyelim. Şuralara falan da. Heh. Şimdi kırmızıyı seçtik. Önce AB etrafında 360 derece döndürelim ve V1'i bulalım. AB etrafında dönüyoruz ya. AB'ye göre simetri alacağız. D'ninkini aldın. Geldi buraya. D üssü 3. 2 birim yukarı çıktığında ne oluyormuş? C üssü oluyormuş. Ve böyle bağladım. Ve bakın bunlar dönüyor. D, D üssüne geldi. D üssünden D'ye tekrar gitti. C, C üssüne geldi. C üssünden tekrar C'ye gitti. Yani ne oluştu? Bakın alt kısımda yarıçapı 3 birim, yüksekliği 2 birim olan bir silindir. Üst kısımda da hatta şuraya da şöyle çizersek buralarda haliyle 3 3 olacak. Yarıçapı 3, yüksekliği ikisi buraya geldi. 6'dan geriye de buraya 4 kaldı. Yüksekliği 4 olan koni oluştu. Hadi bulalım. V1. Önce silindir. Taban alanı. Pi r kare çarpı yüksekliği 2 artı. Sonra koni. Taban alanı. Pi r kare çarpı yüksekliği 4. Ama koni yani ucu sivri olduğu için de bölü 3 dedik. Buradan 18 pi burası geliyor. 12 pi burası geliyor. Yani toplamda 30 pi'lik bir hacim buluyoruz. V1'i bulduk. 30 pi. Tamamız. Şimdi tabii haliyle sileceğim. Diğerini bulabilmek için. Siliyorum. Bu tamam.
Rengini değiştirelim maviyle. Şimdi DC etrafında 360 derece dönünce V2 oluyormuş. Şimdi DC etrafında döndürelim. O zaman DC'ye göre simetri alacağız bu sefer de. Alalım DC'ye göre simetri. A'nın D'ye göre simetrini aldın. 3 birim yukarıya çıktın. A üssü oldu. Sonra ne kadar gelecek? Tabii 2 birim yukarıya çıktığı zaman şöyle. Yo, zaten DC'ye göre alıyorduk. Evet. O yüzden böyle bir şey yok. Sadece B gelecek buraya. Şu şekilde. Hatta burayı da şöyle uzatalım. Doğrusal olsun. Şöyle şurada buraya kadar 3 üçlük bir kısım olacak. Ve BC'yi de bağlamış olacağız. Simetrini aldık. Ama tabii bu dönüyor. Döndüğü için şurası şöyle, burası da böyle oluyor. İşte burada güzel bir istisna var. Şimdi ne oluştu? Onu bir sorgulamak lazım. Bu arada şurayı da çizelim ve buraya da 6'dan geriye kalanı 4 diyelim. Şimdi ne oluştu bakın. Döndürdünüz. Yarıçapı 3, yüksekliği 6 olan bir silindir oluştu. Hemen bulalım hacmini. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik 6. Ama bakın başlangıçta burası boştu. Boşa döndü. Yani aslında bizim bulduğumuz başlangıçtaki büyük silindirin içerisinde taban yarıçapı 3, yüksekliği 4 olan bir koni yok. Çünkü orası boştu, boşa döndü. Yani toplam hacimden bizim bu koninin hacmini çıkartmamız gerekiyor. Çıkartmamızın sebebini bir kez daha söylüyorum. Şu kısım boş. Boşa dönüyor. Yani boşuna bir hacim döndürüyor ve koni oluşturuyor. Büyük silindirin içerisinde. O yüzden eksi pi r kare taban alanı çarpı yüksekliği 4'tü ama koni olduğu için de bölü 3 diyeceğiz. Buradan 54 pi gelecek. Buradan 12 pi gelecek. Çıkarttığınız zaman 30, hayır 42. 42 pi bulmuş olacağız V2'nin hacmini. İşte bu. Bu kısım anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Bu CB ve şuradaki üçgen yok başlangıçtaki şekilde. Olmadığı için de dönerken boşa dönmüş oluyor. Yani aslında bizim büyük silindirimizin içinde konilik bir hacmi boş bırakıyoruz döndürürken. O yüzden çıkartıyoruz burayı. Bunu da bulduk. Şimdi bir daha bir temizleyelim. Şöyle.
De diğeri etrafında döndüreceğiz tabi. Yine kalemimizin rengini değiştirelim. Bu sefer de AD etrafında 360 derece döndürülürse V3 oluyormuş. O zaman biz AD'ye göre simetri alacağız. C'den simetri aldım. C üssü 2. B'nin simetrini aldım. B üssü 6 ve bağladım. Ve döndüğü için bunlar B'den B üssüne, B üssünden B'ye, C'den C üssüne, C üssünden de C'ye ne oluştu? Az önce soruda anlatacağım dediğim kesik koni. Şimdi bu kesik koninin hacmini bulacağız biz. Formül ezberlemeyeceğiz dedik. Şimdi kesik koninin hacmini bulurken şunu yapacağız. Kesilmeden önceki koniyi tamamlayacağız. Birincisi. İkincisi, bize hacim bulabilmek için hani yükseklik lazım ya. Bakın burada taban yarıçapı 2, taban yarıçapı 6. Yani biz benzerlik yapacak olursak tabanı 2 olanın yüksekliğine h dersek 6 olanın yüksekliği 3h olur. Yani buraya da ne kalır? 2h. 2h 3 ise h da 3 bölü 2 olarak bulunur. O zaman gelin biz hani kesik koninin hacmini istiyordu ya, biz yukarıya tamamladığımız koninin hacmini bulalım. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik 3 bölü 2 koni olduğu için bölü 3'ten 2 pi bulunur hacim. Şimdi bundan sonra iki ihtimaliniz var. Birincisi şu. Tamamını bulur. 2 pi'yi çıkartırsınız ya da ki ben onu yapacağım. Buradaki 2 bölü 6 sizin benzerlik oranınız. Yani 1 bölü 3. Biz dedik ki nasıl benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitse benzerlik oranının kübü de hacimler oranıdır. Bunu söylemiştik. Silindir de. Dolayısıyla 1 bölü 3'ün kübünü aldığınızda 1 bölü 27 bizim hacim oranımız olur. O zaman 1'e karşılık gelen hacim 2 pi ise 27'ye karşılık gelen hacim 54 pi olur. Bu 54 pi buradaki büyük koninin hacmi. İkisi yukarıdaydı. Dolayısıyla geriye yani V3 dediğiniz hacme de ne kaldı? 52 pi kaldı. V3'te 52 pi olarak bulundu.
V1 artı V2 artı V3'ü istiyordu bizden. 94, 124 pi de bizim cevabımız olur arkadaşlar. Aslında bu bildiğiniz, yani sadece bu soruyu çözsek bile konuyla alakalı, hacimle alakalı birçok şeyi halletmiş oluyorduk. Sağ olsunlar bir soruda toplamışlar. Bence bu soruyu tekrar tekrar dinleyin. Tekrar tekrar kendiniz deneyin. Çünkü dediğim gibi koninin hacimle alakalı özeti olmuş. 3 farklı döndürme, 3 farklı hacim bulma. Birinde ekledik, birinde çıkarttık, birinde benzerlik oranının kübü hacim oranıdır dedik. Bu arada silindirde yaptık dedim ama şu an pek emin olamadım açıkçası onunla alakalı. Şöyle şu ekranı bir süre daha tutayım ben. Siz durdurursunuz falan, yazarsınız edersiniz bilmem ne. Şöyle kısaca şuraya şunu bir kez daha söyleyeyim. Emin olamadım çünkü. Benzerlik oranının karesi bize alan oranını veriyordu ya. Katı cisimlerde de, yani hacimde de benzerlik oranının kübü bize hacim oranını verir. Söylemediysek de söylemiş olalım ama söyledim diye hatırlıyorum. Bir kez daha tekrar etmiş olalım. Ve bitirelim. Yoruldunuz ki ben de öyle. Özellikle 6. soruda. Dinlenelim. Bir sonraki derste vaktinde burada olalım ve kalan testlerimizi çözmeye devam edelim. Görüşmek üzere diyorum bir sonraki derste. Hoşça kalın.